Evet değerli arkadaşlar, modülden soru çözümüne devam. Test 10 ve test 11'den bazı örnekler çözeceğim sizlere. Bir soru. Bu soruda 99 gördüğümüz yere x dersek, bakın bizden istenen ifade kök içerisinde x çarpı x artı 2 artı 1 şeklinde olur. Ve bu ifade de x'i içeri dağıttığımızda x kare artı 2x artı 1'dir ve kimin karesidir? X artı 1'in karesidir. Ve kökten x artı 1 diye çıkar. Ya da mutlağı. X 99 olduğu için bunun bir önemi yok. X yerine 99 yazdığımızda bir fazlası 100 gelir, cevabımız Denizli değerli arkadaşlar. Evet, üçüncü soru değerli arkadaşlar. Verilen ifadeyi A ile çarpıyorum. A küp artı 4 eşittir 2A ifadesi oluşuyor. Her iki tarafa 4 ekliyorum. A küp artı 8 2A artı 4. A küp artı 2'nin küpü. Küpleri toplama açılımını yapıyorum. Ne gelir bu durumda? A artı 2 çarpı A kare eksi 2A artı 4 eşittir. Sağ tarafı da 2 parantezinde A artı 2. A eksi 2'den farklıysa A artı 2 de 0'dan farklıdır. Dolayısıyla A artı 2'leri götürüyorum. Geride kalan ifadede 4'ü diğer tarafa attığımda diğer tarafta ne kaldı? Sadece 2 kaldı. Cevabımız eksi 2 gelir değerli arkadaşlar. A kare eksi 2A eşittir eksi 2. Bu da bizden istenen. Cevabımız Bursa. Evet, dördüncü soruda değerli arkadaşlar, x küp artı y küp açılımını bulmak için x artı y'ye ihtiyacımız var. Şöyle ki bizden istenen ifadeyi daha önce konu anlatımında da söylemiştik. X artı y'nin parantez küpünden bu ifadeyi çekiyorduk. X tam küp ifadeden çekilen bir formül. X artı y'nin küpü eksi 3xy ve x artı y. Tekrar söylüyorum. X artı y'nin küpü şu yani. Buradan üretilen bir formül diyelim.
X artı y'nin küpü açılımı ne? Özdeşlik. Bu bir özdeşlik değil. Yani oradan basit bir şekilde çıkarabileceğiniz bir formül değerli arkadaşlar. Şimdi x çarpı y belli de x artı y bakın belli değil. Önce onu bulalım. Bunun için x artı y'ye a diyelim. Ve burada x artı y'nin her iki tarafının karesini alalım. Zaten gerekli olan ifadeler bize verilmiş. Bakın karesini aldığımızda ne gelir? X kare artı 2xy artı y kare eşittir a kare geldi. A lazım bana. Şimdi x kare ile y karenin toplamı yukarıda bakın 10 verilmiş. Yerine 10 yazdım. X çarpı y'de 3 verilmiş. 2 katı nedir? 6. Ne yaptı? 16. A kare 16 ise A bu arada x ile y'nin toplamı x ile y de pozitif olduğundan A da pozitif olmak zorunda. Dolayısıyla kimin karesi 16? Eksi 4'ün demiyorum, 4'ün diyorum. A pozitif olmak zorunda çünkü. Bu ara işlemden sonra bakın biz ne bulduk? A'yı, yani x artı y'yi bulduk. Ne bulduk x artı y'yi değerli arkadaşlar? 4 bulduk. Yukarıda x artı y gördüğüm yere 4 yazıyorum. 4'ün küpü eksi 3 çarpı x çarpı y kaçtı? 3 yazıyorum yerine. Evet, bakın x'e 3. X artı y'yi kaç bulmuştuk? 4 bulmuştuk. Yazdım yerine. Şimdi cevaba gidiyoruz. 4'ün küpü 64. 9, 4, 36. Evet, bunların farkları 28. C şıkkı cevabımız değerli arkadaşlar. 6. soruda değerli arkadaşlar bize verilen ifade K. İstenen ifadeye de soru işareti diyorum ve ikisini taraf tarafa çarpıyorum değerli arkadaşlar. Şöyle alt alta. Evet, ne diyoruz? Taraf tarafa çarpma işlemi diyoruz. Şimdi bakın. X artı 4'ün kökü x artı 1'in kökü, arada eksi var. Aynısı, arada artı var. Ne geliyor aklımıza? 2 kare farkı. Kapatıyoruz şimdi. İkisini çarptığımızda x artı 4 eksi x artı 1 gelir. Sol tarafın çarpımı. Sağ tarafın çarpımı da k çarpı soru işareti gelir. K çarpı soru işareti. K çarpı soru işareti. Farkları nedir? X'ler gider, 4 eksi 1 3 gelir. 3 eşittir k çarpı soru işareti. Ve soru işareti bizden istenen her iki tarafı k'ya böldüğümüzde 3 bölü k, yani A şıkkı değerli arkadaşlar.
Evet, 9. soruda en küçük değer. 10. soruda yine en küçük değer. Tam kare soruları arkadaşlar. Bir tam kare. X kare olabilir bu veya x eksi bir sayının karesi olabilir. Mesela x eksi a'nın karesi diyelim. X eksi 3'ün karesi. Tam kare ifadeler daima büyük eşit sıfırdır. Bu yüzden alabileceği en küçük değer bellidir, sıfırdır. Bundan yararlanıyoruz en küçük değeri bulmak için. Şimdi değerli arkadaşlar, tam kare yapalım. 2x kareyi 12x'i ele alalım. 2 parantezinde x kare artı 6x tam kare yapacağız. Ne yapıyorduk? 6 x'in katsayısı. 2'ye bölüp karesini alıyorduk. Ne bulduk? 9. Şimdi 2 içeri dağıtımda sağlama. 2x kare bende var. 12x bende var. 18'i biz uydurduk tam kare yapmak için. 18. 18 artı 29 dediğimizde yukarıdaki 47'yi de ne yapmış oluyoruz? 18 artı 29 olarak yazmış oluyoruz. Yani bu yazdığım ifade yukarıdaki ifadeye nedir? Eşittir. Şimdi alabileceği en küçük değere geçelim. 2 çarpı tam kare yaptık. Kim o? X artı 3'ün karesi artı 29. Değerli arkadaşlar, tam kare ifadenin alabileceği en küçük değer 0'dı. O halde 2 çarpı 0 artı 29 ve alabileceği en küçük değer 29 olur. Cevabımız Denizli değerli arkadaşlar. Evet, 10. soruda da aynı şekilde tam kare. X kare eksi 8x'i bir gruplandıralım. X kare eksi 8x. 8. 2'ye bölüp karesini al. 2'ye böl 4. Karesini al 16. Tam kare olmuş oldu. Nedir o da? X eksi 4'ün karesi. Y kare ve 10y'yi de tam kare yapalım. Y'nin katsayısı 10. 2'ye bölüp karesini al. 25. Evet. Ne oldu? Y artı 5'in karesi oldu. Şimdi fazladan yazdıklarımıza bakalım. 4'ünü yazdık. Yukarıda x kareyi, eksi 8x'i, y kareyi, 10y'yi yazdık. Yanı sıra burada sabit falan yok. Ama burada 16 ile 25'i kendimiz ne yaptık? Fazladan yazdık. Ekledik. Toplamları kaç? 30, 41. 41 fazladan ekledik. Eksi 41 deyip yukarıdaki ifadeye hala eşit olacak şekilde düzenledik. Eksi 41 diyelim. Hepsi yukarıdaki ifadeye eşit. Devam edelim. Yukarıdaki ifadeyi nasıl yazdık? İki tane tam kare eksi 41. En küçük değer. Tam karenin alabileceği en küçük değer nedir? Sıfırdır. Bu arada 0 olması için x4, bakın x ile y reel sayımı problem yok. Tam karenin alabileceği en küçük değer nedir? 0. Y yerine eksi 5 deriz mesela. Evet. Dolayısıyla bunlar 0 olduğu için cevabımız eksi 41 olur değerli arkadaşlar. Cevabımız Denizli.
Evet, 13. soruda iki kare farkı kullanabiliriz. X kare 6x, şu 8'i 9 eksi 1 yazalım. 9'u da x kare 6x'e verelim. Üçünü bir gruplandıralım. X kare artı 6x artı 9. Bunları bir gruplandıralım. Geri kalan eksi y kare, eksi 2y ve eksi 1'i ayrı gruplandırıyorum. Eksi parantezini alabiliriz. Y kare artı 2y artı 1 değil mi? Şimdi ilk ifade nedir? Yazdığım ifade yukarıdaki ifadeye eşittir değil mi arkadaşlar? Eksiyi dağıttığımızda 9 eksi 1 8, yukarıdaki sabitimiz 8. Evet. Şimdi ilk parantez x artı 3'ün karesidir. İkinci parantez y artı 1'in karesidir. Al sana 2 kare farkı. Sorunun başında söylediğim. İki tane tam kare, arada ne var? Eksi var. 2 kare farkı. Bu şekilde çarpanlarına ayrılmış olacak. Farkları x eksi y artı 2 düzenlenmiş hali. Toplamları x artı y artı 4. Bakıyoruz çarpanlarından biri hangisidir? A şıkkı cevabımız. Bakın x eksi y artı 2 çarpanımız değerli arkadaşlar. Evet, 14. soruda da 3x kare yerine 4x kare eksi x kare desek. X üzeri 4, 4x kare ve 4 ifadesi. 3 tane bu ifadenin terimin toplamı tam kare midir? Evet. Bunların dışında kalan sadece x kare var. Bu da tam karedir. Önünde eksi var. Eksi x kare. Dolayısıyla yine iki kare farkı yapıp çarpanlarını ayırabiliriz. İlk 3 ifadeyi tekrar yazıyorum. X üzeri 4 artı 4x kare artı 4. Bu ifade. Eksi bir de x karemiz var. Bakın ilk yazdığım ifade, parantez içerisindeki ifade nedir? X kare artı 2'nin parantez karesi. Daha sonra eksi x kare. Ne oldu? 2 kare fark. Bir farkları bir toplamları yazacağız. Farkları x kare eksi x artı 2, toplamları da x kare artı x artı 2 şeklinde olur. Çarpanlarından biridir denmiş. Cevabımız bakın x kare eksi x artı 2. Evet. D seçeneği cevabımız değerli arkadaşlar.
Evet, 15. soruda yine terim ekleyip terim çıkararak çarpanlarına ayıracağımız sorulardan bir tanesi. Şimdi bu birincinin karesi. Bu ikincinin karesi olsa. Birinci nedir? X kare. İkinci nedir? 2y kare. Peki birinci ile ikincinin çarptığım çarpımlarının bir de iki katı. Bu nedir arkadaşlar? 4x kare y kare. Bunu ekleyip çıkarmış olsam bu ifade 2xy'nin karesi olduğundan, bir ifadenin karesi olduğundan iki kare farkı olur mu? Olur. Şöyle ki x üzeri 4. Ne ekledim ben? 4x kare y kare ekledim. Evet, kaçtı? 4 x kare y kare. 4y kare. Şimdi y üzeri 4. Eklediğimi çıkarıyorum. 4x kare y kare. Bakın değerli arkadaşlar. İlk 3 ifade şöyle. Evet. İlk 3 ifade nedir? X kare artı 2y karenin karesidir. İkinci ifadede 2xy'nin karesidir. Tamam. 2 kare farkı. Farkları x kare eksi 2xy artı 2y kare çarpı bir de toplamları x kare artı 2xy artı 2y kare değerli arkadaşlar. Çarpanlardan biridir demiş. Bakıyoruz. E şıkkı x kare artı 2xy artı 2y kare bizde çarpan olarak var. Cevabımız Edirne değerli arkadaşlar. Evet, 16'da birebir aynısı. Kimin karesi? A karenin yazıyorum. 4 kimin karesi? 2'nin. Birinci ve ikinci. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katına bakıyorum. Ne? 4a kare. Bir ifadenin karesi mi? Evet. 2a'nın karesi. Dolayısıyla 2a'nın karesi olan 4a kareyi ekleyip çıkarsam iki kare farkı yardımıyla çarpanlarını ayırabiliriz. Evet, yazıyorum. A üzeri 4. Eklediğim ifade 4a kare. Şimdi eklediğim ifadeyi çıkarıyorum. Eksi 4a kare. İlk 3 terim nedir? A kare artı 2'nin karesi. Evet. Sonuncu terimde 2a'nın karesi. 2 kare farkından farkları a kare eksi 2a artı 2 çarpı toplamları da a kare artı 2a artı 2 olur değerli arkadaşlar. Hangisi çarpanıdır demiş 16. soruda. A kare artı 2a artı 2 çarpandır, cevabımız Denizli.
Evet, 5. soruda değerli arkadaşlar yine tam kare. X kare eksi 6x artı 9. Altını çizdik. 3 tane ifadenin toplamı nedir? Tam karedir. X eksi 3'ün karesidir. Artı 1 de y karemiz var. Başka bir şey yok. Eşittir 0. Tam kare ifadeler nedir? Büyük eşit 0'dır. Ve toplamlarının 0 olması için ikisinin de değerli arkadaşlar 0 olması lazım. Başka seçenek yok. Bunun dışında mesela 0'dan büyük olacak. Düşünün y kare mesela 10 olsa bu sefer x eksi 3'ün karesinin eksi 10 olması lazım. Bu da mümkün değil. Çünkü bir tam kare ifade ne olmalı? Daima büyük eşit 0'dır. X ve y bakın reel sayı olduğunda. Şimdi madem ikisi 0 olacak, soru biter. X 3'tür, y 0'dır. İstenen toplamları 3 gelir. C seçeneği cevabımız değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar. 6. soruda da üst tarafı, payı, ilk ikisini ve son ikisini gruplandıralım. İlk ikisini x kare parantezine aldığımda ne kaldı? X artı 1. Son ikisini eksi parantezine aldığımda ne kaldı? X artı 1. Alt taraf sade. X artı 1. Eşittir 0 demiyorum. Devam. Çarpanlarını ayıracağım. Üst taraf. Bakın öyle gruplandırdı ki tekrar ortak oluştu. X artı 1 parantezine aldığımda ne geldi? X kare eksi 1. O da hemen 2 kare farkından x eksi 1 çarpı x artı 1 yazarız. Ne oldu? X artı 1 bir tane var. Bir tane daha geldi. X artı 1'in karesi oldu. Alt tarafta da x artı 1 var. Şimdi eşit 0 olması için üst tarafı 0 olup alt tarafın da sıfırdan farklı yapan x değerlerini bulacağız. Bakın arkadaşlar, üst tarafı 0 yapan 1, x eksi 1'i 0 eşitlediğimizde şu ifadeyi 1. Alt tarafı da 0 yapmıyor. Dolayısıyla bizim çözüm kümemizde 1 olmalı. Bunun dışında başka eleman var mı? X artı 1, bunu da bunu da 0'a eşitlediğinde ne bulursun? X artı 1 eksi 1. Ama alt tarafı eksi 1 ne yapar? 0 yapar. Dolayısıyla 0 bölü 0, 0 çıkmaz. Dolayısıyla eksi 1'i almayız. Yani çözüm kümemizde sadece ne var? 1 var. Cevabımız Bursa değerli arkadaşlar. Evet, diğer sorumuz 7. soru. 2 kare farkı sorusu. Arkadaşlar AB ile BA iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere. Evet, yukarı 2 kare farkı. Farkları AB eksi BA çarpı toplamları AB artı BA.
Alt tarafı olduğu gibi yazıyorum gene a kare eksi b kare. Şimdi değerli arkadaşlar, üst tarafa bakın. AB, B, A farklı iki basamaklı doğal sayılar. İki basamaklı ya, çözümleme yaparım. AB neydi AB? 10A artı B. BA neydi? 10B artı A. Farkları ne olur? 9 tane A eksi B. Aynı şekilde toplamları ne olur? 11 tane A artı B. Ve alt tarafta iki kare farkı A kare eksi B kare vardı. Farkları A eksi B çarpı toplamları A artı B. Bakın A eksi B'ler A artı B'ler gider. 9 kere 11 99 kalır. Cevabımız C seçeneği değerli arkadaşlar. Evet, 8. soruda da değerli arkadaşlar üst tarafı çarpanlarına ayıralım. Kaç kere kaç? Artı 5'e eksi 3 desek çarpımları eksi 15, toplamları orta bakın 2'yi veriyor. Alt tarafta 2 kare farkı. Haydi. Üst taraf x artı 5 çarpı x eksi 3. Alt taraf x eksi 3 çarpı x artı 3. 2 kare farkından eşittir 0. Rasyonel bir ifadenin 0 olması için ne olması lazım? Üst tarafı 0, alt tarafı 0'dan farklı yapan x'ler isteniyor bizden. Şimdi üst tarafı 0 yapan, bakın x artı 5'i 0'a eşitlediğimizde çözüm kümesi ne olacak? Bir eksi 5 olacak. Başka var mı? X eksi 3'ü 0'a eşitlediğimizde de 3 buluruz. Yalnız 3 aşağıda 0 yapıyor. Aşağıyı 0'dan farklı yapan eleman alacağız. O halde 3'ü alamayız. Yani başka da üst tarafı 0 yapan yok. Sadece eksi 5 olması lazım çözüm kümemiz. D. Cevabımız E seçeneği değerli arkadaşlar. Evet, sıradaki 10. soru değerli arkadaşlar. Önce sadeleştirebildiğimiz kadar sadeleştirelim. Hemen payda eşitlemeyelim. Örneğin üst taraf eksi 3'e artı 2 desek çarpımları eksi 6, toplamları eksi 1 üst taraftaki ifade tamam. Alt tarafta eksi 3'e eksi 2 desek çarpımları 6, toplamları orta bakın eksi 5. Tamam. O zaman ilk ifade şöyle olur mu? X eksi 3 çarpı x artı 2, alt tarafta da x eksi 3 çarpı x eksi 2. Tamam. Şimdi değerli arkadaşlar, bir de x artı 2 bölü x artı 2 x artı 2 bölü 3 eşittir 0 ifadesi var. Şimdi x eksi 3'ler gider.
Ve çözüm kümesinde bakın arkadaşlar, iki tarafı da 0 yaptığı için 3. Çözüm kümesinde 3 elemanı bulunmaması lazım. Değil mi? Geri kalan ifadeye bakıyorum. Geri kalan ifadede x artı 2 bölü x eksi 2. Şu x artı 2 bölü 3'ü atıyorum diğer tarafa. Ne buluyorum? X artı 2 bölü x eksi 2 eşittir x artı 2 bölü 3. Şimdi x gördüğüm yere bakın, bunu da 0 yapan kim var? Eksi 2. Eksi 2 yazdığında bu eşitlik sağlanır mı? Herhangi bir tanımsızlık falan da yok. O halde eksi 2 çözüm kümemde olacak benim. Hemen şimdiden çözüm kümesini yazıyorum. Eksi 2 çözüm kümemde olacak. Peki bu noktadan sonra bakın kök kaçırmayın. Bundan sonra x artı 2'leri sadeleştirebilirsin. Kesinlikle kök olacak değil. Sonra ne kaldı bunlar gidince? 1 bölü 1 bölü. İçler dışlar yaptığımızda yani yukarılar eşit, altlar da eşit olacak. X eksi 2 kime eşit olacak? 3'e eşit olacak. X ne geldi buradan? 5. Şimdi 5 de çözüm kümesinde olması lazım. Herhangi bir tanımsızlık yapan bir şey yok. Evet. Çözüm kümesini arkadaşlar yazmadan önce bulduğumuz x değerleri yine denklemde yazıp kontrol edelim. Paydayı 0, ifadeyi tanımsız yapabilir. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği değerli arkadaşlar. Çok bıdı bıdı yaptım değil mi?